Türkiye Seyahat Acentaları Birliği, TÜRSAB, 2021 Turizm Kongresi'nin tanıtımı yapıldı. Toplantıda önümüzdeki ay Antalya'da düzenlenecek kongrenin hedefleri ele alındı. TÜRSAB 2021 Turizm Kongresi 19 ila 21 Kasım tarihleri arasında Antalya, Belek'te düzenlenecek. Kongre öncesi TÜRSAB İN Beşiktaş'taki genel merkezinde tanıtım toplantısı düzenlendi. Toplantıya TÜRSAB Yönetim Kurulu üyeleri ve sektör temsilcileri katıldı. Toplantıda basın açıklamasını TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi ve Kongre Koordinatörü Hasan Eker yaptı. Eker, TÜRSAB İN gelecek planlarını, programlarını ve düzenleyecekleri fuarları anlattı. Eker, 1.5 yıllık bir pandemi döneminden geçtik. Dünya turizmindeki 1.5 milyarlık rakamlar 400 milyonlara düştü. Geçen yılda 270 milyon gibi rakamlara düştü. 7. aydan itibaren kısıtlamaların da kalkmasıyla turizm hareketi başladı. Bizi ve tüm dünyayı yeni bir dönem bekliyor artık. Rekabet fiyat odaklı olmayacak. Hijyen ve sağlık odaklı olacak, dedi. Farklı şehirlerdeki ACENTALARIMIZIN işbirliklerini GELİŞTİRECE yumuşak GİZ, Hasan Eker şöyle devam etti, turizm sektörünün köklü bir kuruluşu, TÜRSAB olarak bu değişim konusunda kongre düzenlemeye karar verdik. Burada ortak akılla turizmin tüm taraflarıyla birlikte tüm bu konuları masaya yatırmaya karar verdik. Kongremizin bir değil birçok amacı var, bu kongrenin hem sektörümüze, seyahat acenteliğine hem de turizme çok faydalı olacağına inanıyoruz. Birincisini bu yıl 19 ila 21 Kasım'da Belek'te düzenleyip bundan sonra her yıl geleneksel olarak yapmak istiyoruz. Türkiye turizminin en büyük pazarlarından Rusya, Hollanda, Almanya gibi ülkelerin seyahat acenteleri birlik başkanlarını da davet ettik Antalya'ya. Onların da görüşlerini alacağız. Bu kongrenin amaçlarından bir tanesi de üyelerimizin birbirleriyle tanışması. Tüm katılımcıların birbirleriyle tanışmasını sağlamak ve işbirliklerini geliştirmek. Rize'deki acentemiz ile Mardin'deki acentemizi orada birbirleriyle tanıştırıp işbirliklerini geliştireceğiz.